Burası Van ilimize bağlı Başkale ilçemiz. Van Hakkari il sınırı. Bu dağların arka kısımları da İran toprakları. Benim adım Mustafa Yılmaz. Ben Türkiye'nin ilk gezgin arıcısı rahmetli Dursun Yılmaz'ın torunuyum. Biz bu işi rahmetli dedemin birikimlerini bir araya getirerek, sonra babam sağ olsun onun tezgahında yetişerek işte öğrendik. Yani üçüncü kuşak arıcıyız. 1950 yıllarda bu iş bizim ailemizde başlamış bir iş. Buranın da balı kaliteli bir baldır. Ağırlıklı tüsü denilen şu mavi renkli çiçeklerden yapar. Burada geven çok bol miktarda vardır gene. Beyaz kekik dediğimiz, yer kekiği dediğimiz kekikler vardır. Yaklaşık 1000 civarında arı var burada. Bu gördüğümüz küçük altılı strafor kovanlarda yeni nesil ana arı üretim kovanları. Bunlar da ana arı yetiştiriyoruz. Bir çıta arıyla piyasaya satıyoruz. Dünyada ilk defa biz yapıyoruz bunu. Tabii bizim büyüklerimizden kazandığımız tecrübelerle bu işleri yapıyoruz. Şimdi size burada katkısız, Allah ne verdi bereket versin de arıların çalıştığı, yaptığı balları kısmen gösterelim diye arının başında durduk. Bunlar ordu arısı dediğimiz arılar. Yani tescili halihazırda yapılmamış. Biraz gözden kaçmış bir arı ırkı bu. Sakin hayvanlar. Balın en doğal halini dedemden itibaren hala biz üretmeye devam ediyoruz. Bizde ailemizde yaklaşık 6-7 bin kovan arı var. Tamamında da katkısız bal üretimi yapıyoruz. Şeker vesaire falan filan gibi şeyler yok bizim arılarımızda.